95.0 Açık Radyo'dan, Açık Radyo.com.tr ve onun uzun hikayesinden herkese selamlar. Bundan 6-7 ay önce sevgili felsefeci ve yazar Sadık Usta ile güzel bir program yapmıştık. Fakat o programdan sonra Sadık Hocam büyük bir incelik gösterip son kitabını bana yolladı. Ben de onu okudum ve dedim ki o zaman bu kitabın eleştirisini canlı yayında ya da Açık Radyo'da yapalım. O sebeple tekrar buluştuk. Sadık Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Her şey yolunda umarım.
Benim açımdan her şey yolunda. Umarım siz de iyisinizdir.
Öncelikle teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim bu kitap için. Zahmet ettiniz, gönderdiniz. Şimdi bu kitapla ilgili ben notlarımı aldım. Ve bütün olabildiğince objektif bakarak size bir takım bununla ilgili sorularım var. Öncelikle tabii ki tebrik ederim. Şu açıdan ne kadar çok felsefe, düşün ya da bilim, sanat kitabı çıkarsa ülkemizde o kadar iyi. Biraz önce yayından önce şeyi konuşuyorduk. Siz Almanya'daydınız, yeni döndünüz Türkiye'ye ve o yüzden bugün yapıyoruz kaydı ama bir ülkenin tarihinde sanatçıların, filozofların çok olması o ülkenin geleceğinde ne kadar ileride bir ülke, demokrat bir ülke olmasını sağlıyor.
Evet.
Her ne kadar aralarda Nazi Almanya gibi çok büyük bir kırılmaya yol açsa da tekrar geri dönmesini de o kadar hızlandırıyor diye sohbet ederken bu işin işte o dönemlerde, yani Nazi döneminde de bu sefer Amerika'ya giden bilim adamlarının Amerika'da neler yaptığını, hatta Türkiye'ye giden, değil mi?
Evet.
Türkiye'deki bir sürü önemli üniversitenin kurucuları gene Nazi Almanya'sından kaçan bilim insanlarının sayesinde diyebiliriz ya da ona ışık tutan belki Atatürk'ün katkısını da burada söylemek gerekir.
Tabii. Evet.
Ben şimdi şöyle başlamak istiyorum. Siz lütfen eğer bu söylediklerime ilişkin bir yorumunuz varsa söyleyin ama ben hemen şöyle başlayayım.
Buyurun.
Diyorsunuz ki kitabın tam başında, neredeyse birinci sayfasında, hemen girişte dikkatimi çekti, altını çizdim. Son sayfayı bitirdiğimde dönüp tekrar buna baktım. Felsefeci tarafsız değildir. Çünkü bu hakim ideolojiden yana olmaktır. Şimdi ben bunu oraya buraya çekmek istemiyorum. Pat diye ne demek istediğinizi açar mısınız?
Evet, son yıllarda, daha doğrusu eskiden beri birçok felsefeci filozof demez zaten de felsefeci felsefenin veya filozofların tarafsız olması gerektiğini söyleyip durur. Özellikle akademik çalışma yapanlar arasında bunu görmek mümkün veya hocalar arasında, akademide hocalık yapanlar arasında bunu görmek mümkün. Bunun tabii bir kandırmacı olduğunu söylüyorum. Zaten kitabımda ileriki sayfalarda söylüyorum. Bir kandırmacadır bu aslında. Çünkü felsefe dediğimiz olay tıpkı siyaset, sanat, edebiyat gibi önemli bir düşün alanıdır. Önemli bir yaratım alanıdır. Yani düşüncenin ortaya atılmasıdır. Nasıl ki sanatçı, edebiyatçı tarafsız olamıyorsa, yani edebiyatında belli bir mesaj vermek istiyorsa, sanatçı belli bir mesaj vermek istiyorsa, bunun aynısının veya siyaset adamının vermek istiyorsa, bunun aynısının felsefede olduğunu söylüyorum ve her felsefeci ister istemez, yani özgürlük, eşitlik, kardeşlik, dostluk, cesaret, dindarlık, inanç vesaire gibi kavramları yorumlamaya kalktığımız andan itibaren taraflıyız. Taraflı olmak zorundayız çünkü kendi bakış açımıza göre yorumluyoruz. Yoksa yani özgürlük kavramının kendisiyle bir alıp veremediğimiz yok. Hitler açısından da özgürlük kavramı bir, yani 5-6 harften oluşan bir kelimedir. Benim açımdan da fırınlarda yakılan Yahudiler için de aynı. Yani o kelimede bir değişiklik olmaz. Fakat onun içini doldurmaya başladığımız anda, yani ona bir anlam vermek istediğimiz zaman, onun hangi anlamda kullanılması gerektiğini konuştuğumuz andan itibaren herkes kendi eteğindeki taşları döker. Herkes kendi dağarcığında ne varsa onları döker. Dolayısıyla bunların hepsi de taraflıdır. Yani kültürel yapımızdan etkilenir, felsefi bakış açımızdan etkilenir, siyasi ve inançlarımızdan hareketle biz o kavramları yorumlarız. Dolayısıyla felsefenin kendisi yapılırken taraflıdır. Tarafsız olan ise sadece ölmüş olanlardır. Yani artık hiçbir katkısı olamayacak olan insanlar. Bu bakımdan ben bunun bir aldatmacı olduğunu söylüyorum. Nitekim büyük filozofların hayatlarına baktığınızda onların da her zaman taraf olduğunu görüyoruz. Taraf oldukları için tehdit edildiklerini, sürüldüklerini, ölümle karşı karşıya geldiklerini veya iktidarın nimetlerinden yararlanmak istediklerini, daha doğrusu belli bazı iktidarların payandası olduklarını görüyoruz. Orada da taraftardırlar. İki tane örnek vereyim hemen. Bir tanesi Platon, çok ünlü. Platon yaşadığı dönemdeki Atina iktidarıyla sürekli takışmıştır. Onlarla kavgalıdır. Göç etmiştir. Sicilya'ya gitmiştir, Süraküze'ye gitmiştir. Orada da bir komploya karıştığı için, yani bir devlet hükümdar değişikliğine bir komploya karıştığı için de Az daha kellesini kaybediyordu ama kellesini kaybetmedi fakat esir köle şeyinde satıldı, pazarında satıldı. Arkadaşları para denkleştirerek yeniden onun özgürlüğünü kazanmasını sağladılar. Bu birincisi. İkincisi Spinoza çok ünlüdür. Gene Spinoza herkesin saygı duyduğu, yani dindarın da inansızın da saygı duyduğu büyük filozoflardan biridir. O da keza önemli döneminin önemli diyelim anlayışlarıyla uyuşmadan işte dini anlayışlarına itiraz ederek bugün bizim panteizm diyeceğimiz bir doğa tanrısı anlamında bir tanrı anlayışına sahipti. Yıllarca eğitim gördü ve hatta gelecekte Amsterdam'daki Yahudi cemaatinin başına geçeceği şeklindeki, en azından okullarının başına geçeceği şeklindeki bir imaja sahip olan Spinoza bütün onların dinleriyle, inançlarıyla kavga etmiş, hatta ölüm tehdidi almış ve bu nedenle de Hollanda'nın küçük bir kasabasına taşınmış, emeğini kazanmak için mercekler parlatmış, mercekler zımparalamış ve onun etkisi nedeniyle de işte ciğerlerine toz, cam tozlarının yapışması nedeniyle de çok erken yaşta ölmüştür. Muzaffer Bey, zamanınızı almayayım ama yani onlarca böyle büyük filozoflar, Farabi mesela, Farabi keza böyle. Hayatını kurtarmak için ben hacca gidiyorum diyerek Bağdat'tan ayrılmak zorunda kalmıştır. Aynısı Ömer Hayyam için de geçerli. Başkaları için işte Feuerbach, ünlü Alman Feuerbach okullardan atılmıştır. Kant'a dinle ilgili yazılarını yaşadığı sürece yayınlamaması konusunda teminat vermesi istenmiş ve o da buna uymuştur. Yani bir sürü büyük düşünür, filozof, bilim insanı taraflı olmuştur. Dolayısıyla felsefecilerin taraf olması lazım. Ama bir şeyi karıştırıyor insanlar. Tarafgirlikle gerçeklere bağlılık iki farklı şeylerdir. Yani siz, daha doğrusu siz gerçeğe bağlı kalabilirsiniz ama taraflı da olabilirsiniz. Taraflı oldunuz diye de gerçeğe bağlı kalmamak gibi bir özgürlüğe sahip değilsiniz. Yani her insanın, tabii bu zorunlu değil ama benim her düşünen insandan beklediğim gerçeğe sadakattır. Gerçeğe bağlılıktır. İster bilimsel açıdan olsun, ister düşünsel açıdan, ister felsefi açıdan olsun. Gerçeğe bağlılıktan vazgeçtiği anda o felsefeci felsefeci de değildir artık. Fakat bir felsefecinin tarafgir olması, taraftar olması herhangi bir anlayışa yadırganacak bir durum değildir. Aksine onu açıktan beyan ederse de sevinirim ben. Çünkü zaten fikirler felsefe tartışma alanıdır. Farklı fikirler olacak ki tartışacak ve canlanacak fikir hayatı. O bakımdan ben her felsefecinin mutlaka taraf olduğunu, bunu saklayanların, bunu inkar edenlerin de sahtekar olduğunu söylüyorum.
Şimdi Platon'dan Spinoza'ya <clears throat> ve ondan sonraki filozoflara da ya günümüzde o kadar çok örneği var ki sadece felsefe dünyasında değil, bilim dünyasında da alabileceğimiz bir sürü Darwin'den başlayarak bir sürü bilim adamı, bilim insanı var ki onlar taraflı olduğu için bir takım acılar çekti gibi anlıyorum ben ama aslında burada onların gerçeğin tarafını tutması mıdır haber niteliği olan şey, yoksa da mevcut iktidarın gerçekle olan ilişkisindeki sapkınlık mıdır onları zor durumda bırakan?
Evet.
Çünkü taraflı, ben Spinoza'ya taraflı demem ya da ne bileyim Platon'a taraflı demem derken dediklerinize tamamen katılıyorum. Gerçeğin yanında ya da işte çıkarımlarının sonucunda sonuna kadar ona bağlı olabilirler ama başlarının belaya girmesinin sebebi iktidarların bundan hoşlanmıyor olmaları. Yani kendi tarafını tutmuyor olmaları zaten hayatlarını zor geçinmesi için yeterli bir neden, öyle değil mi?
Evet, burada tabii burada iki farklı konuya değindiniz. Bir, gerçeğin tarafında tabii bu filozofların hepsi gerçeğin tarafını tutuyorlardı. Fakat gerçek kavramı da aslında özneldir. Yani kimin gerçeği bu? Platon'un gerçeğiyle Aristoteles'in gerçeği de farklı. Spinoza'nın gerçeğiyle başka o dönemde diyelim onunla kavga edenlerin de felsefesi farklı, gerçeği farklı. Yani gerçekler de her zaman aslında özneldir. Yani kimin bu gerçeği savunduğu önemlidir. Şimdi iktidarlarla karşı karşıya gelmek ise bazen bu üst üste oturabilir. Yani hem taraflı bir felsefeyi savunduğu için ama aynı zamanda gerçeklere bağlı kaldığı için dışlanıyor olabilirler bunlar. Yani mesela şöyle söyleyelim, bazı filozoflar vardır ki iktidarlara karşı karşıya gelmemişlerdir. Ama onların mesela bazı felsefi açılımlarını ben muazzam buluyorum. Yani iktidar yandaşı olmuşlardır. Örnek Heidegger Nazilerle ortak çalıştı. Fakat onun varlıkla ilgili, zamanla ilgili kavramları, ölümle ilgili kavramlarını ben mesela olağanüstü buluyorum. Bazı arkadaşlar bana katılmayacaklardır. Özellikle Marksist arkadaşlar bana katılmayacaktır ama yani kendini Marksist olduğunu söyleyebilecek durumda bir insanım ben. Ben mesela onlardan farklı düşünüyorum bu konularda. Ölümle ilgili, zamanla ilgili, varlıkla ilgili bu kavramlara Heidegger muazzam yeni açılımlar getirmiştir 1930'lu 40'lı yıllarda. Fakat Nazi iktidarıyla da iyi geçinmiştir. Onların önemli filozoflarından biri olmuştur. O bakımdan yani gerçeğin yanında olup iktidarın koruması altında da olunabiliyor. Yani burada da
O zaman Bağımsız değişken gerçek değil, iktidarla aranızın iyi olup olmaması.
Evet, evet. Yani bunları her sefer, her somut durumda yeniden bazen gerçeği savunduğunuz için iktidarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bazen yandaş olabilirsiniz. Yani benim böyle kategorik bir bakış açım yok buralarda.
Anladım. Şimdi kitapta ben daha çok mesaj aldım. Çünkü bir felsefeye giriş kitabı arıyorum. Acaba neyi okusam gibi size soranlar olursa işte ben o yüzden şüphenin tarihini yazdım dediğinizi sosyal ortamlarda, sosyal mecralarda gördüm.
Evet.
Fakat ben daha çok bu kitapta şundan hoşlandım. Katılmadığım ve eleştireceğim taraf da var.
Evet.
Onu da birazdan sorarım. Fakat o da şu, iki tane şey var. Şuradan başlayayım. Kitapta böyle daha çok eyleme geçme çağrısı söz konusu. Başından sonuna kadar böyle 30-40 sayfada bir düşünmekle kalmayın <laughs> mesajı satır aralarında okudum ben. Aşırı mı yorumluyorum bu durumu?
Evet.
Yoksa da gerçekten bu eyleme neden felsefe yapmalıyız ve neden eyleme geçmeliyiz konusunda ısrarcılığınızı ben mi fazla okudum?
Bence yerinde yani bir vurgu yaptınız. Benim amacım da buydu zaten. Çünkü felsefe açısından yeniden bir vurgu yapmak gerekirse bir hurafe dolaşıyor. Felsefenin salt zihinde cereyan eden ve zihinde kalan bir yöntem, bir sistem olduğu sanılıyor. Ben buna itiraz ediyorum. Diyorum ki felsefe zihinde cereyan eden düşüncelerin, kavramların çatışmasıdır, uyuşmasıdır, yeni açılımıdır. Fakat bunun hayatımıza bir anlamı olmalıdır diyorum. Ve onun için de diyorum ki felsefe veya aydınlanma insanın kendi şüpheleriyle hareket ederek, yani şüpheleriyle hareket ederek kendi bildikleriyle, kendi inandıklarıyla, kendi doğrularıyla çatışmasıdır. Onlarla uzlaşmamasıdır. O bakımdan ben felsefeyi, yani harekete geçmeyi önce bir defa kendimizi harekete geçirelim. Yani içsel açıdan kendimizi harekete geçirelim. Kendi bildiklerimize çatışmayı göze alalım. Felsefe budur. Başkasının değil, başkasının anlayışlarındaki sakatlıkları herkes görür diyelim tırnak içinde. Herkes görebilir. Fakat insanın en büyük zaafı kendi içiyle hesaplaşamamasıdır, kendisiyle hesaplaşamamasıdır. Dolayısıyla kendi fikirlerini doğru, karşıdaki fikirleri yanlış, kendi inançlarını doğru, karşıdaki inançları yanlış bulmasıdır. Ben önce felsefe öğrenmek isteyenlerin, felsefeci olmak isteyenlerin kendileriyle hesaplaşmaya hazır olmalarının gerektiğini düşünüyorum ve bu birinci açıdan, birinci anlamda harekete geçmektir. Yani önce kendimizle ilgili harekete geçelim. İkinci harekete geçmek ise kendi en yakın çevremizden başlamak üzere toplumu aydınlatma misyonu edinmektir. Aynı zamanda felsefe. Ne der Kant? Kant der ki insanın ergen olamama halinden, edilgen halinden kurtulmaya cesaret etmesidir. Aydınlanmak insanın edilgen olması nedir? Yapmak istediklerini, düşünmek istediklerini hep yukarıdan beklemesidir. Yani iktidardan beklemesidir, tarikatlarından beklemesidir, partisinden beklemesidir, komutanından, şefinden, amirinden beklemesidir. Siz bir defa önce bu konumdan kurtulun. Bu konumdan kurtulmak için de cesaret etmelisiniz der. Dolayısıyla başkasının himayesinden kurtulmak demek insanın o güne kadarki alışkanlıklarından kurtulması demektir. O güne kadarki doğru bildiklerinden kurtulması demektir. Bu birincisidir. İkincisi ise insan kendisini aydınlanmaya cesaret edelim diyor ya Kant. Bu aynı zamanda şudur. Siz birini aydınlatırken aslında kendinizi aydınlatmış oluyorsunuz. Tabii Kant bunu çok etraflı bir şekilde işlemez. Bunu esas olarak bir süre sonra Hegel'de göreceğiz bu anlayışın derinlikli halini. Hegel'de göreceğiz ve sonra Marx'ın dördüncü tezi var. Ünlü Feuerbach üzerine tezleri var, dördüncüsü. Yani aydınlatan insanın kendisinin aydınlandığını söyler ve ben bu kitapta uzun uzun aydınlanmanın diyalektiği diye bir bölüm yazdım. O bölümde bir ağaç yontan, ilk defa ağaç yontup o ağacı mızrak sapı yapan insanın sadece dünyayı değiştirmediğini, yani bir nesneyi değiştirmediğini ama aynı zamanda kendi zihinsel dünyasını da değiştirdiğini, yani sıradan bir odunu işleyen insanın kendisi de sıradan bir kalastır aslında. O bir odunu mızrak sapı yaparken aslında kendini de kalas halinde, kalas olmak halinden kurtarmaktadır. O artık mızrak sapı yapan bir usta haline dönüşmektedir. Ben şimdi bu sapı, bu odunu bir insana şey yapalım diyorum, aktaralım diyorum. Yani bir insan bir insanı aydınlatırken sadece başka bir insanı aydınlatmaz, kendisini de aydınlatmış olur. Neden? Çünkü bir insanı aydınlatmak demek o insanın bildikleriyle, düşündükleriyle, inandıklarıyla, yaşam tarzıyla barışık olmamak ve onun neden yanlış yolda olduğunu göstermektir. Onun inançlarını bilmeden değiştiremezsiniz. Onun inançlarını bilmek istediğinizde araştırmak zorundasınız. O insanın neler düşündüğünü bilmeden onu değiştiremezsiniz. Onun ne düşündüğünü de araştırmadan yapamazsınız. Dolayısıyla o insanın konuşmalarını dinleyeceksiniz. O insanın hayatına girmiş olacaksınız. O insanın okuduklarını okumuş olacaksınız. Yani aydınlatan insan aynı zamanda kendisini de aydınlatmış oluyor. Başkasını aydınlatırken. Başka türlü, yani insanın, insanoğlunun diyelim başka türlü aydınlanma şansı yok. Sadece bir şeyi değiştirirken bu nesne olabilir, yani herhangi bir odun olabilir ama aynı zamanda bir canlı olabilir. Onları değiştirirken aynı zamanda kendisinin zihinsel açıdan devrimler yaşamasını sağlamaktadır. Başka bir aydınlanma ne yazık ki bize kapalıdır. Bu açıdan ben bu kitabımda hep harekete geçelim diyorum. Kendimiz için harekete geçelim, toplum için harekete geçelim.
Aslında sinir bilimsel açıdan baktığımızda herhangi bir aleti yaparken işte onunla ilgili aslında son derece enteresan makaleler okumuştum son zamanlarda. Herhangi bir aleti yapan insan zaten zihinsel ve bedensel bir hareket içerisinde bir sürü yeni sinapslar, yani kendi beynini şu anki teknik teknolojiyle görebileceğimiz şekilde sinaptik bağlantılarını arttırıyor. Aslında hani bu kalas mızrap sapı metaforu sinir bilimsel açıdan baktığımızda metafor değil, gerçeğin ta kendisi. Şimdi şeyi eklemek istiyorum. Bu bana enteresan geldi. Diyorsunuz ki kitapta bir yerde felsefe özgür ortamda yetişmez. Öyleyse o zaman şu anda Türkiye'de Kantlar, Hegel'ler birbirini mi kovalıyor?
Şimdi tabii öyle bir abartma yapmayalım derim ben. Yani <laughs> felsefe esas olarak özgür ortamda gelişmez. Şimdi ben bunu şunun için yazdım. Sürekli bana sosyal medya üzerinden şöyle uyarılar geliyor. Ama hocam felsefe özgür ortamda gelişir. Bizim ülkemizde baskı var. Boş verin. Bizim ülkemize fikir gelişmez, özgürlük gelişmez, felsefe gelişmez. Ben de diyorum ki aksine baskı ortamında felsefe gelişir. Büyük filozoflar da baskı ortamında çıkmışlardır. Tabii ki her zaman ve Muzaffer Bey, işin açığını konuşursak insanlar her zaman baskı altındadırlar. Yani bazen özgürlükçü toplumlar olduğunu düşünsek bile aslında hep göreceli bakıyoruz hayata biz. Mesela Almanya, Belçika, Fransa, başka Avrupa ülkeler Türkiye'ye göre daha sosyal açıdan daha ileri konumda, kabul. Yani iş ortamı rahat, eğitim ortamı rahat, bilimsel çalışmayı yapabiliyorsunuz, siyasi açıdan daha rahatsınız. Çünkü o ülkelerin bir oturmuş toplumsal yapıları var. O yapılarda tabii ki daha özgür, Türkiye'ye göre daha özgür ortamda felsefe yapabilirsiniz. Fakat orada da sonuçta iktidarla veya baskın olan anlayışla çatıştığınız anda ne medyada yer alabilirsiniz, ne felsefe dünyasında ne de bilim dünyasında. Bir örnek vereyim. Yani hangi tarafta olduğumuzu şimdi önemsemeden söyleyeyim. Rus-Ukrayna Savaşı. Avrupa'da şu anda Rusya'yı herhangi bir şekilde bırakalım övmeyi, yani övmeyi bırakalım, haklı görmeyi bırakalım. Sadece Rusya'nın buna itildiğini söyleyip veya Batı'nın da hatalarının olduğunu söyleyen gazeteciler artık gazetelerde yer almıyor. Artık onların iş akti feshediliyor. Herhangi bir siyaset adamına izin verilmiyor. Yani ben mesela bunu Avrupa'da görüyorum. Her gittiğimde şaşırıyorum. Her yerde Rus düşmanlığı, Rus karşıtlığı ve Rus karşıtlığının da öyle bir baskın, bakın bütün otobüslerin üzerinde Ukrayna bayrağı, yani %100 Ukrayna haklı, tıpkı Nazi Almanya'sına karşı mücadele ediliyormuş, hava yaratılmış durumda şu anda. <clears throat> Siz Rusya'nın bırakalım dediğim gibi taraftar olmayı, yani Rusya'yı ya niye bu kadar Batı provoke etti? NATO niye bu kadar Rusya'yı sarmaya çalışıyor? Neden sınırlarını genişletiyor NATO dediğiniz anda bile aforoz ediliyorsunuz. Yani şimdi mesela bu da büyük demokratik geleneklere sahip ülkeler nasıl bunu yapar diyorum. Ben de bunu soruyorum. Yani bir örnek vereyim. Eski başbakanlardan Schröder, Rusya ile ortak şirket, bir şirket, işte Gazprom'un yönetim kurulu üyesi diye adamı partiden atma, Sosyal Demokrat Parti partiden atmak istedi. Attılar fakat şey kararıyla, ne diyorlar ona, uyuşmayı sağlayan kurul tarafından reddedildi bu dilekçe. Ve düşünebiliyor musunuz? Başbakanın korumaları alındı. Almanya'nın göbeğinde oluyor bu. Eski Başbakan Schröder'in korumaları alındı. Eski Başbakan Schröder'in bürosundaki bütün elemanlar alındı. Bürosunun bütün imkanları ortadan kaldırıldı. Görebiliyor musunuz? Yani Tayyip Erdoğan yaparsa yer yerinden oynuyor. Fakat Almanya'nın göbeğinde oluyor bu. Yani şuraya geleceğim. Konuyu başka yere getirdik ama konuyu şuraya getireceğim. Yani aslında dünyanın hiçbir yerinde gerçek anlamda bizim kafamızda özgür dediğimiz ortamlar yok. Her yerde iktidarların, hakim ideolojinin baskın orta şeyiyle karşı karşıyayız, havasıyla karşı karşıyayız. Burada buna karşı mücadele edenler gerçek felsefecidir benim açımdan. Gerçek, gerçek filozoflar oradan çıkıyor. Yoksa yani suya tirit açılımlarda bulunanlar veya iktidarlara yaranan cümleler kuranlar, yazılar yazanlar, tezler hazırlayanlar, benim için bunların hepsi unutulacaktır. Bunların tarihte izi kalmayacaktır. Fakat insanlık baskı dönemlerinden 50 yıl sonra o baskı dönemlerde ses yükseltmiş olanlara artı işareti koymakta ve onu felsefe tarihine almaktadırlar. Yani felsefe tarihine o adamlar girmektedirler. O bakımdan ben özgür, tırnak içinde söyleyelim yine, özgür ortamlarda büyük filozoflar çıkmaz. Nedeni de çok açık çünkü felsefe toplumların büyük krizlerinde, büyük sorunların olduğu dönemlerde sıçramalar yapar. O nedenle de yani bu şeydir, bu 2 kere 2 4 benim açımdan 2 kere 2 4 eder gibi çok açık bir durumdur. Ama tabii ki orta dereceli filozoflar çıkacaktır mutlaka. Yani kendi dönemine uygun diyelim bugün mesela Avrupa'da küçük çapta filozoflar çıkacaktır. Ama büyük filozoflar büyük sorunları çözen, büyük sorunlara açılımlar getiren büyük adamlardır, büyük düşünürlerdir diye düşünüyorum.
İsterseniz bir müzik arası verelim. Sonra devam edelim.
Tabii ki.
Ben Dave Brubeck'ten Take Five'ı seçtim izninizle. Onu dinleyelim. Sonra sohbetimize devam ederiz.
Memnuniyetle.